Bu videoda sizlere dördüncü sınıf İngilizce dersinin onuncu ünitesi olan Food and Drinks, yani yiyecekler ve içecekler ünitesini anlatacağım. Bu ünitede geçen kelimelerimize, yiyecek ve içeceklerimize şöyle bir bakalım. Cheese, peynir, olive, zeytin, cupcake, kek, butter, tereyağı, bread, ekmek, sandwich, sandviç, soup, çorba, jam, reçel, honey, bal, fish, balık, egg, yumurta, chicken, tavuk anlamına gelmektedirler. Salad, salata, pasta, makarna, meat, et, cereal, mısır gevreği, tahıl, water, su, marmalade, marmelat, coffee, kahve, ice cream, dondurma, tea, çay, milk, süt, fruit juice, meyve suyu, ayran, ayran anlamına gelmektedir. Şimdi bunlarla ilgili e, bir kelimeleri tamamlama bölümü var. Orayı yapalım. Bu ifademiz sandviçti. Sandviçin yazılışını yazıyoruz. Sandwich. İngilizce yazılışı sandwich. İkincisi balık, fish. Reçel, jam. Su, water. Süt, milk. Yumurta, egg. Kahve, coffee. iki F iki E. Et, meat. Peynir, cheese. Cheese. Mısır gevreği, tahıl, cereal. Çay, tea. Makarna, pasta. Böylece bunların yazılışlarını tamamlamış olduk. Geçiyoruz bir sonraki sayfamıza. Bir sonraki sayfamızda do you want'la yapılan sorular, sorular ve bunlara verilen cevaplara bakıyoruz. I'm hungry, acıktım diyor. Want a sandwich. Do you want a sandwich diyor ama bu da kısaltılmış bunu. Want a sandwich? Sandviç ister misin? Yes please. Evet isterim anlamına gelir. Do you want some orange juice? Biraz portakal suyu ister misin? No thanks. Hayır, teşekkür ederim. Teşekkürler. I'm not thirsty. Susamadım. Do you want a banana? Muz ister misin? Bir muz ister misin? Yes diyor. Yes dediğine göre evet lütfen diyeceğiz. Yes please. Evet lütfen. I'm hungry.
Evet lütfen, acıktım anlamına gelir. Soruyu burada biz tamamlayacağız. Do you want? Do you want ister misin anlamına gelir. Do you want some tea? Çay ister misin? No dediğine göre no thanks. Hayır teşekkürler. Yani bir soruya cevap verirken evet derken yes please, hayır derken no thanks diyoruz. No thanks çay dediğine göre I'm not thirsty. Çay istemem çünkü susamadım. I'm not thirsty cevabımız tamamlamış olduk. Sonraki sayfamızda would you like. Would you like de ister misin anlamına gelir. Would you like da bir teklif. Would you like some fruit juice? Biraz meyve suyu ister misin? No thanks. Hayır teşekkür ederim. Teşekkürler. I'm not thirsty. Susamadım. İkinci sorumuzda would you like a sandwich? Bir sandviç ister misin? Yes please. Evet lütfen. I'm hungry. Acıktım. Yani hayır diyeceğimiz zaman no thanks. Evet diyeceğimiz zaman yes please. Acıktım derken I'm hungry. Susadım derken I'm thirsty. Susamadım derken I'm not thirsty kullanıyoruz. Şimdi would you like'la sorular yapalım. Başa getiriyoruz would. Would you like? Would you like some honey? Biraz bal ister misin? No dediğine göre no thanks. Hayır teşekkürler. I'm full. Tokum. Tekrar would you like yazıyoruz. Would you like? Would, would, would you like? Would you like some? Biraz limonata ister misin? Yes dediği için please. Yes please. Yes please. I feel limonata olduğuna göre I feel thirsty. Biraz limonata ister misin? Evet lütfen, susadım. Susuzluk hissediyorum anlamına gelir. Şimdi burada would you like ve e, do you want ile ilgili sorular ve cevaplar var. Onları yapalım. Would you like some milk? Biraz süt ister misin? Yes please. Evet lütfen. Evet lütfen isterim diyor. İkinci konuşmamıza bakalım. Like kullandığı için would kullanacağız. Would you like some ice cream? No dediğine göre thanks. No thanks. No thanks, maybe later. Biraz dondurma ister misin? Hayır teşekkürler. Belki sonra. Maybe later. Belki sonra anlamına gelir. Want dediğine göre do you want diyeceğiz. Do you want a sandwich? Bir sandviç ister misin? Yes dediğine göre please. Do you want a sandwich? Sandviç ister misin? Evet lütfen. I'm hungry. Yani sandviç istediğine göre demek ki aç, acıkmış. Are you hungry? Acıktın mı? No, I'm not. No dediğimize göre I'm not. I'm not olumsuz. I'm thirsty. Susadım. O zaman soruyor like'la. Like kullandığı için would kullanacağız burada.
Would you like some orange juice? Biraz portakal suyu ister misin? Yani burada want kullansaydı do you want diyecektik ama like kullandığı için would you like kullanıyoruz. Would you like some orange juice? No thanks. Hayır teşekkürler. Hayır teşekkürler. I want some water. Biraz su istiyorum. Bu konuşmaya bir bakalım. Acıktın mı? Hayır. Acıkmadım. Susadım. Biraz portakal suyu ister misin? Hayır teşekkürler. Biraz su istiyorum. Peki. Yine want kullanmış. O zaman do you want? Do you want some soup? Biraz çorba ister misin? Please dediğine göre. Yes please. I'm hungry. Evet, biraz çorba ister misin diyor. Evet. Lütfen diyor. Acıktım. Şimdi like kullanmış. O zaman would you like kullanacağız. Would you like an egg? Yumurtadan bir tane diye bahsediyoruz. Would you like an egg? Bir yumurta ister misin? Burada E ile başladığı için an kullanıyoruz. Sesli, e, sessiz harfle başlasaydı e kullanacaktık. Would you like an egg? Thanks dediğine göre no thanks. I'm thirsty, not hungry. Yani bir yumurta ister misin? Hayır teşekkürler. Ben susadım, acıkmadım diyor. What about some tea? Biraz çaya ne dersin diyor. O zaman da ne diyor? Yes please. Evet lütfen. Böylece bu konuşmayı tamamlamış oluyoruz. Şimdi geçiyoruz buraya. Burada yiyecekler ve içecekleri yukarıdan seçerek e, yerleştireceğiz. Uygun yere yerleştireceğiz. Bunlara bir bakalım. Şimdi sırayla gidelim. Cheese. Cheese nedir? Yiyecek. Peynir. Sandwich. Nedir sandviç? Bir yiyecektir. Sandviç. Evet, devam ediyoruz sıramıza. Ayran. Ayran nedir? İçecektir. Ayran. Butter. Tereyağı nedir? Butter yiyecek. Butter, tereyağı. Fruit juice. Fruit juice nedir? Meyve suyu. İçecek. Fruit juice. Fruit juice meyve suyu demektir. Geçiyoruz. Cupcake. Cupcake nedir? Bir yiyecektir. Cupcake. Cupcake yiyecek. Geçiyoruz. Marmelat. Marmelat nedir? Bir yiyecek. Marmelat. Marmalade. Geçiyoruz milk. Milk içecek. Süt. Milk içecek, süttür. Salad. Salata yiyecek. Salat yiyecek. Tea, çay içecek. Tea, çay içecek. Egg, yumurta yine yiyecek. Egg, yumurta içecek. Pardon, yiyecek. Fish, balık yine yiyecek. Fish, balık. Water, su içecek.
Water, su içecek. Olive, zeytin. Zeytin yiyecek. Coffee, içecek. İçecektir kahve. Son olarak da cereal, mısır gevreği, tahıl bir yiyecektir. Tekrar bakalım. Peynir, sandviç, tereyağı, kek, marmelat, salata, yumurta, balık, zeytin, e, mısır gevreği yiyecektir. İçeceklere bakalım. Ayran, meyve suyu, süt, çay, su ve kahve içecek anlamına gelmektedir. İçecektir ve onları uygun bölümlere yazmış oluyoruz. Burada I want diyor ve istiyorum diyor. Bir şey istediğini söylüyor. Burada a, an ve some kullanacağız. Şimdi a ve an bir anlamına gelir. Some ise biraz anlamına gelir. Some'ı sayılamayan bir isim, isimlerde kullanacağız. A ve an'i de bir diyebileceğimiz, yani sayabileceğimiz isimlerde kullanacağız. Bunların ayrımı da sessiz ve sesli harfle başlamasıyla ilgili. I want tea, çay. Çayı sayamayacağımıza göre çay için biz ne diyeceğiz? Bakalım şimdi çaya. Some dememiz lazım. Biraz. Biraz çay istiyorum. Ya da bir fincan da diyebiliriz ama burada fincan kullanmadığımız için some diyoruz. Banana. Muz diyoruz. Bir muz. I want a banana. Apple, elma. An apple. Şimdi an dememizin nedeni sesli harfle başlaması. A dememizin nedeni de sessiz harfle başlamasından kaynaklanıyor. İkisi de bir anlamına geliyor. Çorba. Saymadığımız için some. I want some soup. I want some jam. Reçeli de aynı şekilde sayamıyoruz. I want some milk. Yine sütü de aynı şekilde sayamıyoruz. I want an ice cream. Yani bir dondurma. Bir dondurma istiyorum. I want some cheese. I want a fish. Bir balık. I want some butter. Yani burada a, an ve some kullandık. Onları tamamladık. Şimdi bulmacamıza geçiyoruz. Bulmacamızda resimlere bakarak ne anlama geldiğini boşluklarımıza dolduracağız. Bir. Birimiz nerede? Burada. Birimiz çorba. Soup. Çorba. İkiye bakalım. İkimiz nerede? İki burada. Cereal. Cereal. İki. Üçe bakalım. Üç tereyağı. Butter. Butter. Tereyağı. Dört. Dördümüz neymiş? Bakalım dörde. Evet, dört. Marmelat. Mar. Ma. D. Marmelat. Dört. Beş neymiş? Beşe gidelim. Sırasıyla gidiyoruz çünkü. Sağ sol. Beşimiz. Bakalım. Göremiyorum. Evet, beş. Ayranımızmış. Ayran. Tamam. Altı neymiş? Altı. Altı makarna. O zaman pasta.
Pasta. yediye bakalım. yedi chicken. Yukarıdan aşağıymış yedi. Chicken. Chicken. Evet. sekiz. sekizimiz neymiş? Bal. Honey. Honey. dokuz. dokuz neymiş? dokuza bakalım. Evet. dokuz ekmek. Bread. Bread. Ekmek. on. on neymiş? ona bakalım. on et. Meat. Et. on bire bakalım. on bir C. Cheese. Peynir. on iki. on iki sonuncusu neymiş? Evet, sonuncu da suymuş. Water. Böylece bulmacamızda yazım hatamız da olmadı. Bütün harflerimiz yerine oturmuş oldu. on iki. Evet, bir sonraki bölümümüzde karışık ifadelerden düzgün cümle yapacağız. Düzgün cümle yapacağız. Bunlara bakalım. Şimdi birincisi nokta olduğu için soru cümlesi. Want, I want diye başlayacağız. I want a cupcake. I want a cupcake. Cupcake nokta. Bir kek istiyorum anlamına geliyor. İkincisinde soru işareti var sonunda. O zaman soru cümlesi başlayacak olacak. Soru cümlesi olduğuna göre would var burada. Evet, would you like ile başlayan bir soru cümlesi olacak. Would you like some fruit juice olacak. Would you like some fruit juice? Would, would you like some fruit juice? Soru işareti. Biraz meyve suyu ister misin anlamına gelir. Burada nokta var. Yine cümle olacak. No thanks. Evet. No thanks, maybe later olacak. No ile başlayacağız. No thanks, hayır teşekkürler. No thanks, maybe, maybe later. Maybe later. Hayır, teşekkürler. Belki sonra anlamına gelir. Bu da soru işareti yine. E, want var. Want'lı bir soru işareti. Do you want diye başlayacağız. Do you want, ister misin? Do you want Do you want some chicken? Biraz tavuk ister misin? Soru işareti. Do you want some chicken? Biraz tavuk ister misin? Would you like some fruit juice? Biraz meyve suyu ister misin? Yani would you like ya da do you want ister misin anlamına gelmektedir. Bu da nokta olduğuna göre olumlu bir cümle olacak. I want diye başlayacağız. I want I want some soup please. Some soup please. Nokta. Biraz çorba istiyorum lütfen. Burada soru işareti. Yine would'la başlayacağız. Would you like? Would you like an egg? Bir yumurta ister misin? Would you like an egg? Soru işareti. Evet, bu da bir soru olduğu için sonuna soru işareti kullanıyoruz. Cümlelerimizi şöyle bir okuyalım. I want a cupcake. Would you like some fruit juice? No thanks, maybe later. Do you want some chicken? I want some soup please. Would you like an egg? Evet, böylece bunlar tamamlanmış oluyor. Şimdi bu ünitemizin son sayfasında ünite içinde geçen kelimeleri bir kez tekrar edelim. Anlamları karşısında yazıyor zaten. Soup, tea, milk, water, orange, olive, pasta, egg, coffee, jam, butter, bread, honey, fish, salad, meat, cheese, ayran, apple, want, feel, banana, hungry, chicken, thirsty, cereal, some, cupcake, sandwich, lemonade, I'm full, fruit juice, marmalade, ice cream, maybe later.